Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün dersimizde Türkiye ekonomisinde büyüme ve kalkınma dinamiklerini inceleyeceğiz. İlk olaraktan büyüme ve kalkınma kavramsal sorunlarıyla başlayabiliriz. Ekonomik büyüme, bir ülkenin genellikle bir yıl içinde reel gayri safi milli hasılasında görülen artışlardır. Büyüme, bir toplumdaki ekonomik faaliyetler ölçeğinde genişlemesiyle kişi başına gelir artışını ifade eder. Özellikle büyüme ile gelişme kavramları birbirinin yerine geçecek şekilde kullanılmamaktadır. Oysa büyüme bir ülkenin milli gelirinin niceliksel artışını göstermekte. Gelişme ve kalkınma bir ülkenin çok ciddi alanlarda ilk gelişmişliklerini belirtmek için ve daha çok az gelişmiş ülkeler için kullanılmakta. Ülkelerin hızla artan nüfusun ihtiyaçlarını giderme ve gelişmiş ülkelerle farkı ortadan kaldırma çabaları kalkınma kapsamında ele alınmaktadır. Bu bağlamda büyümeyi kalkınma ile eş tutmak ve yüksek kişi başı gelir düzeyini kalkınmışlık göstergesi kabul etmek konuya dar açıdan bakmak demektir. Çünkü günümüzde az gelişmiş ülkelerin büyüme, kalkınma sorunlarını tamamen ortadan kaldırmakta gayri safi milli hasıla ve bireysel gelir artışı kalkınmanın yeterli bir göstergesi olarak kabul edilmemektedir. Öte yandan kalkınmanın kesin bir ölçütünün bulunmaması da sorundur. Ekonomik faktörlerdeki değişik rakamlarla ifade etmek kolaydır. Buna karşılık toplumsal değişiklikleri istatistikler halinde düzenleyip yorumlamak oldukça zordur. Ancak zorluklara rağmen bin dokuz yüz ellili yıllara kadar gelişmiş ülkelerin dengeli büyüme sorununa odaklanan ve az gelişmiş ülkelerin kalkınma sorunları ile ilgilen, ilgilenmeyen teorik çalışmalar yerine bu tarihten itibaren az gelişmiş ülkelerin kalkınma sorunlarının ele aldığı modellere bırakmaya başlamıştır. Diğer bir alt başlığa baktığımızda büyüme ve kalkınma kaynaklarını görebiliriz. Büyüme ve kalkınma temel belirleyicileri veya kalkınmaların fiziki sermaye, iş gücü, doğal kaynaklar ve teknolojik gelişme olduğunu söyleyebilir. Bu değişkenler büyümenin hem belirleyicileri hem de ekonominin üretim potansiyelleridir. Bu bağlamda sermaye ve iş gücü artışı daha fazla üretimin gerçekleşmesine neden olur. Doğal kaynakların artışı üretimi arttırır. Ancak üretim faktörleri her zaman kolayca arttırılamaz. Çünkü her ülkenin doğal kaynak, işgücü, sermaye arttırma olanakları sınırlıdır.
Fiziki sermaye, finansal sermayeden farklı olarak makina, fabrika, yollar ve köprüler gibi fiziki unsurlardan oluşur. Emek, büyümenin bir diğer kaynağı olup eskiden nüfus artışına bağlı olarak düşünülürdü. Ancak günümüzde işgücünün niteliği ve verimliliğini arttıran beşeri sermaye kavramını içeren yeni yaklaşımlara bırakmıştır. Teknolojik gelişmenin büyüme ve kalkınma katkısının günümüzde fiziki ve beşeri sermayeye göre çok daha fazla olduğu ileri sürülmektedir. Bu bağlamda kıt kaynakların oluşturulduğu büyüme sınırlarının teknolojik gelişmelerle aşıldığı vurgulanmaktadır. Bu tabloya baktığımızda A B D, Güney Kore ve Japonya'nın büyüme kaynaklarını görebiliriz. bin dokuz yüz kırk sekiz bin dokuz yüz altmış dokuz döneminde A B D'de büyümeye en büyük katkıyı teknolojik gelişme vermiştir. Daha sonra Güney Kore'ye baktığımızda bin dokuz yüz altmış üç bin dokuz yüz seksen iki dönemlerinde emek vermiştir en büyük katkıyı. bin dokuz yüz elli üç bin dokuz yüz yetmiş iki döneminde Japonya'da da sermaye faktörü en büyük katkıyı sağlamıştır. Japonya'da teknolojik gelişmenin katkısı sermayenin katkısına oldukça yakın çıkmıştır. Diğer bir alt başlık sanayileşme stratejileri ve Türkiye. Kalkınmanın merkezinde istikrarlı büyüme olduğu gibi az gelişmiş ülkelerin kalkınmalarında da sanayileşmenin vazgeçilmez olduğu genel kabul görmektedir. Nitekim geleneksel iktisada dayalı analizlerde sanayileşmeye dönük kalkınma politikaları az gelişmiş ülkelerin yoksulluk kısır döngüsünü kıracak bir sihirli değnek gibi düşünülmektedir. Kalkınma ve sanayileşme stratejileri genelde ikili ayrıma tabi tutulur. İlkinde dengeli ve dengesiz kalkınma stratejileri, ikinci ayrımda ise ithal ikameci ve ihracata dönük sanayileşme stratejileri analiz edilir. Dengeli kalkınma stratejisinde ekonomide mevcut sektörlerin aynı anda ve birlikte kalkındırılması gerektiği savunulur. Dengeli kalkınma stratejisinin az gelişmiş ülkeler için uygun olduğu belirtilmektedir. Bu noktada çözüm olarak ekonominin her sektöründe yatırım seferberliği başlatmak gerektiği ileri sürülmektedir. Örneğin Nurkse yoksulluk kısır döngüsünün kırılması için yatırımların ülkenin her tarafına yaygınlaştırılması sayesinde piyasa darlığının giderileceğini, Rodan ise dengeli kalkınmanın ancak senkronize yatırımlarla gerçekleşeceğini, bu yatırımların gelir ve talebi arttırıcı özelliği ve yatırımların koordine edilmesini sağladığı dışsal faydanın belirleyici olduğu ileri sürülmektedir.
Dengesiz kalkınma, dengeli modellerin gerçeklere uymadığı ve az gelişmiş ülkelerde kalkınmayı sağlamayacağı fikrine dayanır. Buna göre ekonomide hızlı kalkınma için belirli üretim alanlarına öncelik verilmesi ve yatırımların bu alanlara kaydırılması önerilmektedir. Bu bağlamda ülkelerin dış ticaret bakış açılarına göre sanayileşme stratejileri inceleyebiliriz. İthal ikameci sanayileşme stratejilere bak baktığımızda, ithal ikameci strateji az gelişmiş ülkelerde büyüme, kalkınma, modernleşme ve gelişmiş ülkelere benzer sanayi yapısı oluşturma amacı olarak düşünülmekte ve uluslararası piyasalarda rekabet edecek düzeye gelinceye kadar yurt içi koruyucu dış ticaret politikaları araçlarıyla korunmasının amaçlanmaktadır. İthal ikameci sanayileşme de devlet sanayileşme için imalat sanayide bir veya birkaç endüstriyi seçer. Bu endüstriler dış rekabetin olmadığı bir ortamda iç piyasa talebi sayesinde hızla büyür. İhracata dönük sanayileşme stratejisi. Sanayileşme ve dış ticaret politikalarının ülkenin karşılaştırmalı üstünlüğü olan malların üretimine yönlendirdiği stratejidir. Bu strateji dış ticaret etkin kaynak sağlaması ve atıl kaynakların kullanılması açısından faydalıdır. İkinci fayda yabancı sermayeyi çekici etki oluşturmasıdır. İhracata dönük sanayileşmeye yönelik bir eleştiri, az gelişmiş ülkelerin ihraç ettiği ilkel ürünlerde dünya talebi artışının az gelişmiş ülkelerin büyümelerini sağlamaya, sağlamada yeterli olacağı yönündedir. Örneğin, az gelişmiş ülkeler ürettikleri ve ihraç ettikleri malların kalitesinin daha düşük ve standarttan uzak olması nedeniyle güçlü rakiplerinin yerleştiği piyasalara girmekte zorlanmaktadırlar. Türkiye'de kalkınma ve sanayileşme stratejileri. Türkiye'de izlenen ekonomi politikalarında dikkat çekici husus, değişik dönemlerde farklı büyüme, kalkınma ve sanayileşme politikaları uygulanmasıdır. Bununla birlikte bin dokuz yüz seksen öncesi genelde ithal ikameci, bin dokuz yüz seksen sonrası da ihracata dönük sanayileşme tercihinde süreklilik göstermektedir. Türkiye'de bu süreçte uygulanan büyüme ve sanayileşme politikaları niteliğine bakıldığında beş farklı dönemden söz edilebilir. İlk dönem liberal dönemdir. Cumhuriyet'in ilk yıllarına içeren bu dönem sanayileşme liberal bir anlayış çerçevesinde özel kesim girişimlerine bırakmıştır. Dolayısıyla bu dönem liberal ekonomi politikalarının uygulandığı dışa açık dengesiz kalkınma politikası dönemi olarak değerlendirilebilir.
İkinci dönemde Türkiye'nin iç koşulları, dünya konjonktürü dikkate alınarak devletçi sanayileşme fikri benimsenmiştir. Bu dönemde yoğun devlet müdahalesini içeren ithal ikameci anlayış egemendir. bin dokuz yüz otuz dörtte uygulamaya konan birinci beş yıllık sanayi planı çerçevesinde devlet sanayileşme görevini özel kesim yanında kendisi de yüklenmiştir. Üçüncü dönem Türkiye'nin ikinci liberal politika denemesi olmuştur. Demokrat Parti iktidar döneminde özel sektörün daha fazla teşvikini benimsemiştir. Demokrat Parti programında devletin ekonomideki yerini daraltacağını, iktisadi kalkınmayı özel kesimin geliştirerek sağlayacağını ilan etmiştir. Özellikle bin dokuz yüz elliyi izleyen ilk yıllarda liberal politikalar çerçevesinde özel sektörün sanayi içindeki yerinin artırılmasına yönelik bir uygulamaya gidilmiş, altyapıya ağırlık veren kamu yatırımları ile özel sektörün gelişmesi için uygun bir ortam oluşturulmuştur. Dördüncü dönem yani planlı kalkınma döneminde dengeli kalkınmayı amaçlayan ithal ikameci strateji uygulanmıştır. Bu stratejiyle dış rekabete kapalı bir ortamda kalkınma planları ve kamu müdahalesi ile sermaye birikiminin arttırılması, büyümenin hızlandırılması amaçlanmıştır. Özellikle bin dokuz yüz yetmişli yıllar ithal ikamecilikte derinleşme dönemi olmuştur. İthal ikamesinin ikinci evresi olarak bilinen bu yıllarda imalat sanayide yerli kapasitenin artırılmasına yönelik önemli kamu yatırımları yapılmıştır. Beşinci dönemin başlangıcı neoliberal ekonomik görüşlerin dünya ekonomilerini etkisine aldığı yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksen ekonomik istikrar kararları olmuştur. yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksen kararlarında Türkiye'de dışa açık, ihracata dayalı sanayileşme ve büyüme modeli benimsenmiştir. yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksen kararları ile kısa vadede Türkiye'de ekonomik istikrarsızlığı gidermek amaçlanmış, uzun vadede yıllardan beri izlenen kalkınma stratejileri değiştirilmesi ve dışa açık büyüme hedeflenmiştir. yirmi dört Ocak'tan günümüze kadarki dönemde ihracata dönük sanayileşme çerçevesinde piyasa mekanizmasının esas alınması, ekonominin dış rekabete açılması, kamu kaynaklarının altyapı yatırımlara yönelmesi ve mali piyasaların serbest, serbestleşmesi de konusudur. Gayri safi yurt içi hasıla ve kişi başı gayri safi yurt içi hasıla artış üzerine gözlemler. Türkiye ekonomisinin Cumhuriyet'in kuruluşundan günümüze kadarki büyüme ve kalkınma performansına baktığımızda.
Tabloyu incelediğimizde Türkiye'nin bin dokuz yüz yirmi üçte cari fiyatlarla dokuz yüz altmış dört milyon T L olan gayri safi yurt içi hasıla düzeyi iki bin, iki bin on beş yılında bir trilyon dokuz yüz elli üç milyar T L düzeyine ve en yeni gayri safi yurt içi hasıla serisine göre iki bin on altı yılında iki trilyon altı yüz dokuz milyar T L düzeyine ulaşmıştır. Cari fiyatlar ve Amerikan doları cinsinden bakıldığında ise gayri safi yurt içi hasıla düzeyi bin dokuz yüz yirmi üçte beş yüz yetmiş yedi milyar dolar iken bin dokuz yüz doksan sekiz bazlı seriye göre iki bin on beşte yedi yüz yirmi milyar dolar olmuş, iki bin on altı yılı sonunda yaklaşık sekiz yüz altmış üç milyar dolara yaklaşmıştır. Ayrıca TÜİK verileri ve iki bin dokuz bazlı seriye göre iki bin on yedi yılı ilk dokuz aylık itibariyle cari fiyatlar gayri safi yurt içi hasıla iki trilyon iki yüz on yedi milyar T L, yine cari fiyatlar altı yüz on beş nokta altı milyar dolar olarak tahmin edilmiştir. Enflasyondan arındırılmış reel gayri safi yurt içi hasıla düzeyine bakıldığında sabit fiyatlarla Türkiye'nin bin dokuz yüz yirmi üçte iki nokta iki milyar T L olan gayri safi yurt içi hasıla düzeyi iki bin on üçte yaklaşık yüz yirmi iki nokta beş milyar T L düzeyine ve iki bin on beşte yüz otuz bir nokta üç milyar T L düzeyine ulaşmıştır. Dolayısıyla Türkiye'nin üretim gücünü gösteren gayri safi yurt içi hasıla düzeyi doksan iki yılda reel olarak yılda ortalama yaklaşık yüzde dört nokta sekiz oranında büyümüştür. Öte yandan iki bin dokuz bazlı zincirleme hacim endeksine göre de iki bin on beşte bir trilyon beş yüz yirmi yedi milyar T L olan gayri safi yurt içi hasıla düzeyi iki bin on altıda bir trilyon beş yüz yetmiş altı milyar T L düzeyine erişmiştir. Öte yandan iki bin on yedi yılı ilk dokuz ayı itibariyle zincirleme hacim endeksine göre gayri safi yurt içi hasıla düzeyi bir trilyon iki yüz yirmi yedi milyar T L düzeyinde tahmin edilmiştir. bin dokuz yüz yirmi üç iki bin on altı dönemi kişi başına gelir gelişmelerine bakıldığında bin dokuz yüz yirmi üçte kişi başına gelir cari fiyatlarla yetmiş altı T L iken bin dokuz yüz doksan sekiz bazlı seriye göre iki bin on beşte yirmi beş bin yüz on sekiz T L düzeyine ve iki bin dokuz bazlı seriye göre otuz iki bin dokuz yüz dört T L düzeyine ulaşmıştır. Amerikan doları cinsinden cari fiyatlarla kişi başına gayri safi yurt içi hasıla ise bin dokuz yüz yirmi üçte kırk beş dolar düzeyinde, düzeyinden bin dokuz yüz doksan sekiz bazlı seriye göre iki bin on üçte on bin sekiz yüz yirmi iki dolar düzeyine kadar yükseldikten sonra iki bin on beşte dokuz bin iki yüz elli dolara inmiş. iki bin dokuz yılı serisine göre ise iki bin on üçte on iki bin dört yüz seksen do-, dolara kadar yükselmesine karşın son üç yılda T L'nin dolara karşı hızlı değer kaybının olumsuz etkisiyle iki bin on beşte on bir bin on dokuz dolara ve iki bin on altıda on bin sekiz yüz seksen üç dolar düzeyine inmiştir. Sabit fiyatlar kişi başına gelir ise bin dokuz yüz yirmi üçte bin dokuz yüz seksen yedi yılı fiyatları ile iki yüz otuz beş T L iken bin dokuz yüz doksan sekiz yılı fiyatları ile iki bin on beşte bin altı yüz seksen dokuz T L düzeyine ve iki bin dokuz yılı fiyatlarına göre de iki bin on altıda bin dokuz yüz seksen sekiz T L düzeyine ulaşmıştır. Bu çerçevede bin dokuz yüz yirmi üç iki bin on altı dönem, döneminde kişi başına gelir reel olarak yılda ortalama yüzde iki nokta dokuz oranında büyümüştür. Tabloyu incelediğimizde direkt gözümüze çarpsın diye ben büyüme oranlarının yüksek olduklarını maviyle işaretledim. Düşük olduklarını da kırmızı ile işaretledim. Şimdi hep beraber inceleyelim isterseniz. bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz otuz sekiz yılları büyüme oranı yedi nokta dokuz, kişi başına gelir büyüme oranı beş nokta sekizdir. Bu dönem kuruluş ve ilk sanayileşme yıllarıdır. Ciddi ve ciddi bir büyüme oranına sahiptir. Daha sonra bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmış Adnan Menderes döneminde büyüme oranı da cid-, ciddiye alınabilecek seviyelerdedir. altı nokta yedi seviyelerindedir. Kişi başına gelir büyüme oranı çok yüksek olmadı, olmasa da o da iyi seviyelerdedir. üç nokta sekiz. Daha sonra iki bin üç iki bin yedi yedi nokta üç büyüme oranı, altı nokta sıfır kişi başına gelir büyüme oranıyla AK Parti'nin ilk dönemi vardır. Şimdi de en kötü seviyelerimize bakalım. bin dokuz yüz otuz dokuz bin dokuz yüz kırk altı savaş yıllarında büyüme oranımız sıfır nokta bire kadar düşmüştür. Kişi başına gelir büyüme oranı ise eksi bir nokta yediye kadar düşmüştür. Bir sonraki döneme gelelim. bin dokuz yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz seksen yıllarına baktığımızda bu da kriz artı darbenin olduğu yıllardı. Büyüme oranı sıfır virgül yedi oranında düşmüş. Düzeltiyorum. Eksi sıfır virgül yedi oranında düşmüş. Kişi başına gelir büyüme oranı ise eksi iki virgül yedi oranındadır. Bir sonraki dönem ise bin dokuz yüz doksan bir iki bin bir yılları arasındadır. Bu yıllarda ekonomide kayıp yıllar olaraktan adlandırılır. Büyüme oranı iki nokta dört seviyelerine düşmüş. Kişi başına gelir büyüme oranı ise yüzde sıfır virgül altı seviyelerine inmiştir.
Tabloda görüleceği gibi Cumhuriyet'in liberal ekonomik politikası uyguladığı bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz yirmi dokuz döneminde gayri safi yurt içi hasıla yüzde yedi nokta dokuz ve kişi başına gayri safi yurt içi hasıla yüzde beş nokta yedi oranında büyümüştür. bin dokuz yüz otuz sonrası devletçi sanayileşme döneminde sanayi sektörünün ortalama yüzde on bulan büyümenin katsayısıyla Atatürk döneminin tümünde gayri safi yurt içi hasıla yüzde yedi nokta dokuz ve kişi başına gelir yüzde beş nokta sekiz oranında büyümüştür. İkinci Dünya Savaşı yıllarında olumsuz etkiler nedeniyle savaş yıllarında gayri safi yurt içi hasıla ne-, neredeyse artmamış, kişi başına gelir yılda ortalama yüzde bir nokta yedi oranında küçülmüştür. Demokrat Parti döneminde büyüme açısından Atatürk döneminden sonra en parlak dönemlerden biridir. Bu dönemde yılda ortalama olarak gayri safi yurt içi hasıla yüzde altı nokta yedi ve kişi başına kişi başı gelir yüzde üç nokta sekiz oranında büyümüştür. Bu veriler ekonomik birliği ve kişi başına gelir artışı noktasında yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesinin ekonomik gerekçesinin olmadığını göstermektedir. Türkiye'de bin dokuz yüz yirmi üç iki bin on üç döneminde büyümenin kaynaklarına bakıldığında arz yönlü Slow'un yaklaşımının yoğun olarak kullanıldığı, buna karşılık büyümeye talep yönlü katkıların belirtilmesinde harcamalar yöntemiyle milli gelir hesaplamalarının bin dokuz yüz seksen yedi sonrası yer bulmaya başladığı görülmektedir. Bu bağlamda ekonomilerin uzun dönemde büyüme oranının arz yönlü faktörler, kısa dönem büyüme oranı ise talep yönlü faktörler tarafından belirlendiği literatürlerde genel kabul görmektedir. Bu çerçevede bin dokuz yüz yirmi üç iki bin on beş döneminde Türkiye'de bin dokuz yüz doksan sekiz bazlı seriye göre gayri safi yurt içi hasıla düzeyinin gelişimi, büyümenin kaynağını oluşturan sermaye birikiminin ve istihdam gelişmeleri tablo bir nokta dörtte yer almaktadır. Tabloda görüldüğü gibi sermaye ve birikiminin en önemli kaynağını oluşturan gayri safi sabit sermaye oluşumu sabit fiyatlar bin dokuz yüz seksende yaklaşık dört nokta üç milyar T L iken iki bin on beşte otuz bir nokta bir milyar T L düzeyine ulaşmıştır. Öte yandan aktif olarak istihdam edilen iş miktarını gelişmelere bakıldığında on beş kişi iken iki bin on beş yılı itibariyle yirmi altı nokta altı milyon kişi düzeyine aşmıştır. Ama bu verileri sadece büyümeye katkı sağlayacak faktörlerin yaklaşık doksan iki yılda geldiği noktayı gösterir. Bu süreçte büyümeyi sağlayan bu faktörlerde ne gibi gelişmeler olduğu bilinmelidir.
Öte yandan bin dokuz yüz seksen yedi iki bin yedi döneminde istihdam yılda ortalama yüzde bir nokta üç artmış, ekonominin istihdam yaratma potansiyeli bin dokuz yüz seksenli yıllarda güçlü olmasına karşın bin dokuz yüz doksanlı yıllarda zayıflamıştır. iki bin iki iki bin yedi arasındaki hızlı büyüme istihdamda beklenen etkiyi sağlamamıştır. Bu nedenle ve küresel ekonomik kriz sonrası AK Parti hükümeti istihdamı artırıcı politikalara önem vermiş ve tabloda görüldüğü üzere iki bin dokuzda yirmi nokta altı milyon civarında istihdam, iki bin on iki bin on beş döneminde hızla artmış ve sonuç istihdam miktarı yaklaşık altı milyon kişi artarak yirmi altı nokta altı milyon kişiye ulaşmıştır. Türkiye'de bin dokuz yüz yetmiş beş iki bin döneminde iktisadi büyümeye etki eden üretim faktörlerinin büyüme oranları incelediğimizde tablo bir nokta beşte görüldüğü gibi beşer yıllık ortalamalara göre sermaye stoku yılda yüzde beşin üzerinde hızla büyümüş, buna karşılık istihdam artışı Türkiye'nin demografik yapısı ve dinamikleri göz önünde alındığında oldukça düşük düzeylerde gerçekleşmiştir. Tabloda sermaye ithal ikameci dönemde hızla artmış, bin dokuz yüz yetmişlerin sonuna dek bu artış sürmüştür. Sermaye stokunun artışlar bin dokuz yüz seksenli yıllarda tekrar hız kazanmış, ancak bu kez sanayi kesiminde daha çok hizmet sektöründe gerçekleşmiştir. İstihdam artışının sınırlı kalması ve emeğin sermaye ile ikamesinin iki bin iki sonrası arttığı düşündüğün, düşünüldüğünde Türkiye'de üretimde bir sermaye derinleşmesinden söz edilmektedir. Türkiye'de iş gücü verimliliği son yirmi yılda ortalama yüzde iki nokta dokuz artmıştır. bin dokuz yüz doksan iki bin üç döneminde sermayenin verimliliği hızla geriledi ve özellikle bin dokuz yüz doksan beş iki bin döneminde sermayenin veriminde meydana gelen hızlı düşüşün sermaye stokunun yüksek düzeylerde ulaşmasından çok ekonomide yaşanan istikrarsızlıklardan kaynaklandığı belirtilmektedir. Bu bağlamda son dönemler bir kenara bırakıldığında Türkiye'nin büyümesinde toplam faktör verimliliğinin payı oldukça düşüktür. Nitekim Devlet Planlama Teşkilatı'nın iki bin ikide yaptığı çalışmasına göre bin dokuz yüz yetmiş iki iki bin döneminde Türkiye'de ortalama yıllık gayri safi yurt içi hasıla artışı yaklaşık yüzde dört olurken büyümenin yüzde yetmiş iki nokta üçü sermaye, yüzde yirmi biri iş gücü ve yüzde altmış altı nokta yedisi verimlilik bileşenlerinin katsayılarından sağlanmıştır.
Tablo bir nokta altıya baktığımızda büyüme istihdamının katsayısı bin dokuz yüz seksen iki bin döneminde yüzde on altı ila kırk üç bandında değişmiş, iki bin bir iki bin dört ait döneminde yüzde dört nokta üç düzeyine kadar gerilemiş. iki bin dört sonrasında yüzde yirmi ila otuz aralığına ineceği tahmin edilmiştir. Buna karşılık sermayenin büyümeye katkısının bin dokuz yüz seksen sonrası hızla artarak yüzde yirmi beş üzerinden yüzde altmışının üzerine çıktığı, hatta iki bin bir iki bin dört döneminde yaklaşık yüzde altmış yedi düzeyine ulaştığı hemen dikkatleri çekmektedir. Son yirmi yılda ortalama büyüme yüzde dört nokta üç olurken büyümeye en büyük katkı yüzde elli dört nokta beş ile sermaye birikimi yapmış. İş gücünün katsayısı yüzde on beşte kalırken toplam faktör verimliliği yüzde otuz civarında olmuştur. iki binli yılların başında durma noktasına gelen sermaye birikimi iki bin iki yılında birlikte artış eğilimine girmiş, iş gücü ve sermaye verimliliğinde iyileşme meydana gelmiştir. Türkiye'nin kalkınmasında özellikle bin dokuz yüz doksan iki bin bir dönemi Türkiye'nin gelişmiş ülkelerin refah düzeyine yaklaşması ve rekabet gücünün arttırma yönünde kayıp yıllar olmuştur. Bu dönemde verimlilik düşmüş, üretim ve ihracat yüksek katma değer yaratmıştır. Bu çerçevede makro istikrarın sağlanmasıyla Türkiye ekonomisi için öncelikli konu yüksek istihdam yaratan sürekli büyüme sürecine girilmesi ve kişi başına gelir seviyesinin A B ortalamasına yakınlaştırılmasıdır. Bu alanda büyüme kalkınma literatürlerinde belirttiği gibi ülkeler arası gelir farklılıklarının azalması kendiliğinden işleyen bir süreç değildir. Dolayısıyla doğru makroekonomik politikaların izlenmesi gerekmektedir.